Ünlü YouTuber Enes Batur trafik kazası yaptı. Kaza yapan Enes Batur'un otomobili kullanılmaz hale geldi. Ünlü YouTuber Enes Batur ve sevgilisi Ecenaz Uçer ölümden döndü. Etiler'de bir milyon üç yüz elli bin liralık arabasıyla ağaca çarpıp takla atan Enes Batur kazayı yara almadan atlattı. Batur'a alkol muayenesi yapıldıktan sonra hastaneye kaldırıldı. Büyük panik yaşayan Enes Batur otomobili kullanılmaz hale geldi. Polis kazayla ilgili soruşturmaya devam ediyor.